Hani bu olay geriden olmuş. Şeyde değil. Üç tane aracın eee, ol- e, olduğu bir şey oldu abi. Belediye aracı sol tarafta tam şeridinde değilken arkada altına giren arabayı sürükleyip burada dört yüz yanıp ilerleyen aracın arkasına vurup da döndürdü. Sürücü bayağı bir araçta kaldı. Ekiplerin gelmesiyle arkadaşlar e, araçtan çıkardılar. Kaza bu şekilde oldu. Araç iki tane araç e, iki araç arasında sıkışıp sürücü ekiplerin e, gelmesine kadar aracın içerisindeydi. Ekipler geldikten sonra araçtan indirildi.